Hoş geldiniz.
Günaydın.
Merhaba.
Bir yüzümüze baksaydınız kızlar, ha?
Görmediniz mi annemin yanağı nasıl şişti?
Aa, ne oldu Firuze abla?
Adı dişimi çektiler.
Acıyor mu?
Yok acıyordu ama geçti.
Ben siyah yaptım.
İyi bari.
Sizin durumunuz nedir böyle elinizde telefonlar sabah sabah?
Ya ben Buket'le yazışıyorum. O mu bana gelsin yoksa ben mi ona gideyim karar veremedim.
Sen onlara git. Ben de Barış'la konuşuyorum. Tuğçe ile bize gelecekler.
Baştan söylesene şunu ya. Tamam işte.
Sorsaydın.
Ben size geleceğim.
Anneler çıktılar mı?
Çoktan. Bu arada Avni amcanın işi varmış. Annesi Efecan'ı bize bırakacakmış.
Aa!
E sonra da Avni amca bizden alacak.
Ama bu Avni Bey de yani bir sözlü buldu çocuğu her gün bizde. Ay eskiden ne kadar iyi bir baba diye düşünürdüm. Bu Zeyno Hanım çok akıllı kadın. Aslında çocuğu bize bırakarak Avni Bey'den uzaklaştırmaya çalışıyor bence.
Nedense biz de aynı şeyi düşünüyoruz.
Evet, bir türlü ısınamadık şu Zeyno ablaya.
Hiç sorma.
Acaba Efecan'la biz bir yerde hata mı yaptık?
Ya nerede kaldı babam? Öğlen gelirim demişti.
Bilmem. Bakalım mı?
Nereden bakacağız?
Tabii ki de sihirli kolyemden. Bak, alışveriş merkezinde geziyorlar.
Orası neresi ki?
Bilmem, soralım öğrenelim. Sihirli ayna orası neresi?
Alışveriş merkezi Zeytin Peri.
Yani bize ne kadar uzaklar? Arabaya binseler kaç saatte gelirler?
Orası karşı yakada. Köprü trafiğinde yanınıza gelmeleri en az iki saat sürer.
Tamam, teşekkür ederim. Bak gördün mü, bize daha çok uzaktalarmış.
Ama bu Zeyno abla niye hep böyle yapıyor? Onun yüzünden babamı göremiyorum.
İstersen babanı buraya getireyim.
Nasıl?
Zeyno ablayı işine gönderirim. Baban da buraya gelir.
Olur. Yapsana.
Tamam.
Ya e, Zeyno be eve gidelim mi? Birden geç kaldık gibi geldi.
Vallahi iyi olur. Ben de işe gitsem iyi olacak aslında biliyor musun?
Ya iyi olur. Nerede eve gidesim geldi.
Evet aslında ben de işe geç kalmadım ama sanki geç kalmışım gibi bir his geldi yani. Gidelim biz.
Tamam güzel.
Öf ya, sıkıldım ütü yapmaktan. Hadi gidelim.
Nereye?
Devre ülkesine, cüce ülkesine bir yere işte.
Ya dur babam gelsin bir ondan sonra oynamamıza izin verirse gideriz.
Ya hep kopyalarımızı bırakıp gidiyoruz ya.
Ama işte ben babamı görmek istiyorum.
Efecan sen bana baksana. Bu kadar zaman baban Zeyno ablayla birlikte olduğu için mi üzüldün sen?
Ya birazcık işte. Tamam arada biraz geç kalacağım dedi ama yani yine de.
İstersen hemen bir sihir yapıp onları ayırayım. Bak yaparım bilirsin.
Yok canım sakın. Babamı mutlu ediyor yapma. Hem babam gelince her şeyi unuturum.
Oğlum benim geldim Efecan aslanım. Gel bakayım koçum çok özledim seni gel gel. Oo, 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 oo. Gel bir öpeyim. Bir de öbür yana. Oh aslanım.
Ya nerede kaldın Avni amca?
Yoksa yoksa bana kızdın mı Efecan? Ama ama merak etme bundan sonra bir hafta beraberiz. E, aslanım benim bak nasıl sevindi.
Evet.
<laughs> Bak e, kendimi affettirmek için şimdi seni bir yere götürebilirim.
Şimdi mi?
Evet şimdi istersen Luna Park'a götürebilirim, istersen alışveriş merkezine. Hatta daha önce izin vermiyordum ama bugün izin veriyorum. Go kart'a bile götürebilirim.
Bir şartla. Zeytin de gelsin.
Ah tabii. E, tabii gelsin ama annesi izin verirse soralım bakalım.
Aa, babamı ne yaptın?
Var mısın? Onu da devre ülkesine götürelim.
Nasıl? Hani ben onların ikinizin arasında sırdı?
Dönünce hafızasından sileriz ya da onları bir gündüz rüyası gibi hatırlar.
Olur.
Hadi bakalım izin alalım. Çal bakalım zili. Gel.
Ya bak bak şuna bak, çok saçma değil mi?
Size meyve suyu getirdim. Ay teşekkürler Firuze abla.
Afiyet olsun.
Zahmet oldu.
Olur mu hiç öyle şey?
Teşekkür ederim.
Ay yok yok ben bakarım.
Ben bakayım mı?
Ya ne iyi kadın Firuze abla ya.
Evet, hepimiz onu çok seviyoruz.
Kaç senedir burada?
Doğduğumuzdan beri.
Merhaba annesi.
Merhaba Avni Bey.
Aa, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sabah dişimi çektiler de. Aslında ağrımıyor ama burası şişti böyle. Bilemedim. Nerede kaldınız? Çok merak ettik. Özellikle Efecan çok merak etti Avni Bey.
Ama ben arada bir aradım. Aramadım mı oğlum?
Aradın.
Olabilir ama çocuklar biliyorsunuz anasız babasız duramazlar yani.
Çok haklısınız. Onun için kendimi affettirmek için ben de Efecan'ı bugün parka götürmeye söz verdim.
Hmm.
E, diyoruz ki Zeytin de bizimle gelebilir mi izin verirseniz?
Ee, olur ama çok geç saate kalmazsınız değil mi?
Ah hiç merak etmeyin. Bir saat sonra zaten Efecan'ın yemek vakti geliyor. O saate getiririm. Yani bir saat en fazla.
Bir saat tamam. Dur üzerine bir şey vereyim de Avni Bey.
Anne hava sıcak üşümüyorum.
Çocuğum eser meser yanında bulunsun. Al bakayım şunu.
Peki al, al kolunu. Bizi merak etmeyin. Cebim var zaten. İstediğiniz zaman arayabilirsiniz beni.
Tamam size emanetler. Hadi.
Bana emanet. Hadi emanetler. Aa bir dakika bir dakika çocuklar. Söyleyin bakalım bugün sizi nereye götüreyim? Hangi parka?
Ben sizi değişik bir parka götüreyim mi Avni amca?
Aa sen benim bilmediğim bir parkı mı biliyorsun?
Gökyüzü parkı desem mesela.
Gökyüzü... Aa Efecan, Efecan bu kız peri diyorum sana. Bak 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 iyi bak bu kız peri diyorum sen bana hayır diyorsun. Ama peri olmasa bana böyle espri yapamaz tamam mı?
Avni amca bir saatliğine gerçekten sizi değişik bir parka götüreyim mi? Tamam. Gökyüzü parkı değil orası. Size göre değil, Efecan'la bana göre. Ne yapacaksınız siz orada gökyüzü salıncağında, gökyüzü kardığında?
Aa bak Zeytin beni hem korkutuyorsun hem meraklandırıyorsun. Peki hangi parka götüreceksin beni?
Avni amca siz küçükken hiç Gulliver okudunuz mu?
Okudum tabii.
Onun gittiği yerlere gitsek mesela.
Ha, ama yani nasıl olur? Benim bildiğim periler gökyüzüne gidiyor. Yani onu bıraktınız şimdi de masallar diyarına mı gidiyorsunuz?
Biz zaten hepimiz masallar diyarında yaşıyoruz Avni amca.
Ya ben inanmıyorum buna. Peki nasıl gidecekmişiz oraya?